Bu tarz bir eğri korkuluk profillerimiz var ve bu eğri profillerin arasına eşit aralıklarla dik profil atmak istiyoruz. Gelin size bunu kolay yoldan nasıl yapacağınızı göstereyim. Araya dikine atacağımız profil seçili iken değiştiriciler menüsünden dizi değiştiricisini ekleyelim. Sayıyı arttıralım, ara boşluğu arttıralım. Şu an istediğimiz olmuyor ama telaşlanmayın, birazdan çözeceğiz. Şimdilik fazlalıkları gizleyelim. Eğri profillerimiz seçili iken düzenleme moduna gidelim ve kenar seçimi aktifken numpad'den yedi ile üstten görünüme geçelim ve alt tuşuna basılı tutarken en ortadaki çizgi döngüsünü seçelim. Seçtiğimiz çizgi döngüsünün kopyasını çıkarıp sağ tık ile olduğu yere bırakalım. P tuşu ile bunu seçilebilir bireysel bir nesne yapalım. Nesne modda ismini referans olarak değiştirelim ve bunu sağ tık ile eğriye dönüştürelim. Gizlediğimiz nesneleri geriye getirelim. Eğri değiştiricisini ekleyelim. Eğri nesnesi olarak, referans olarak adlandırdığımız eğriyi seçelim. Ayarlar bölümünden orijinleri aktif edelim. Referans eğrimizi seçelim ve orijinini profile uygun taşıma yapalım. Dizi değiştiricisi içerisinden profiller arasındaki boşluğu ayarlayabilir veya profil sayısını arttırabilirsiniz. Daha fazla içerik için YouTube kanalımızı ziyaret edebilirsiniz.